Hepinize merhaba arkadaşlar. Kafa atarak gidiyoruz videoya. Aa, normalde sadece canlı yayın yapacaktım ama bugün size bir video yapacağım, hazırlayacağım. Gördüğünüz gibi bir tane mikrofon aldım. Bu, bu mikrofonu tanıtımını yapacağım ben size. Şöyle ha, patentli, lisanslı ve bir tane bir adet de klavyemiz var. Oyun klavyesi. Onu aldık, onu açacağız, onu bakacağız. Normalde bildiğiniz gibi ben şu mikrofondan yayın yapıyordum ve benim sesim iğrenç çıkıyordu karşı tarafa. Bazen çıkmıyor sesim, bazen çıkıyor. Yeni bir e, oyun videosu Halil Bey Gaming yaptım. Orada oyun videoları paylaşacağım. Canlı yayınlar falan. Hadi şimdi videoya geçelim. Ve kutu açılımına geçiyoruz şimdi. Kutu açılımından bakalım neler çıkacak. Ben de bilmiyorum. Yırtmak da istemiyorum. Ama yırtmadan da açamayacağız galiba. Nasıl açacağız ya biz bunu? Açılmıyor. Biz bunu dükkana geri götürelim. İlla ki de yırtacağız yani. Neyse bir bıçak getireyim ben. Ya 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 geldim. Bilerek böyle yapıyorlar ki geri verme diye. Evet, kesmeden açamazsın. Bakalım içinden neler çıkıyor. Bir tane poşet çıktı. Mikrofonu sarmışlar. Başka içinde bir şey yok. Bu kırmızı kağıt ne işe yarıyor bilmiyorum. Bunu buraya koyalım. İçinden böyle bir adet mikrofon çıkıyor. Hatta şöyle biraz daha aşağı indirelim. Bu şekilde. Gayet şık, tasarımı güzel. Oynuyor sağa sola. Düğmeleri var. Ya ben bunun videolarını falan izledim YouTube'da. Güzel mikrofon. O yüzden gittim aldım. Ve burada kablosu çıkıyor. U S B Type-C ve normal U S B. Bakalım canlı yayınlarımızı bu mikrofonla yapacağız. Burada da kitapçıkları çıkıyor. Bunlar ne? Stickerlar var. Evet. Başka? Bir kitapçık daha var içinde. Ha, bu da kullanım kılavuzu. Evet, güzel.
Gayet güzel gözüküyor. Bakalım, kuralım bilgisayara, sesi deneyelim. Ondan sonra video yaparız ses kalitesiyle ilgili. Ve bir tane klavye aldık işte. Klavye ucuz diye aldık. Yoksa almam klavye. Klavyem var benim de. Gaming klavyesi diye aldım. Çıkmıyor. Normalde şöyle yapalım. Bu da U S B'li. Klavyemiz bu şekilde. Oyun klavyesi. Işıkları yok maalesef. Sadece oyun oynamak için var. Normalde benim klavyem böyleydi. Bu benim kullandığım klavye. Şimdi bunu kullanacağız. Tamam arkadaşlar, şu anda mikrofon patlama patlamalar olabilir çünkü a, kameranın mikrofonundan konuşuyorum. Şimdi biz bu mikrofonu bağlayalım. Bakalım nasıl bağlıyoruz. Onu nasıl yapıyoruz? Ben de burada mikrofon olduğu için e, buradan özelliklerden değiştireceğim onu ben. Burada hemen otomatik olarak buldu zaten. Ya da diğer seçeneği de şuradan ses alıcı yakalayıcı diyorsunuz. Buradan işte mikrofonun sesini seçebilirsiniz. Ben burası fazla dolmaması için gerek duymuyorum onları. O yüzden zaten mikrofon var burada. Bunun sesini değiştirelim. Ee, özellikler, kameranın mikrofonu, mikrofon. Mikrofon, hah, bak burada arkadaki düğme var ya. Arkadaki düğme mikrofon sesini gösteriyor, kalitesini gösteriyor. Mesela evet, sonuna kadar açtım şimdi. Sonuna kadar açtım mikrofonun sesini ve bayağı bir uzaklaştım mikrofondan. Ve nasıl bir ses performansı bilmiyorum. Ben de sizlerle birlikte göreceğim zaten onu. Şimdi yaklaştım mikrofona. Çok yakınım şu anda mikrofona. Yani şöyle göstersem. Şu an mikrofon böyle bu şekilde. Ben niye mikrofonu göstermiyorum size? Ve burada gördüğünüz gibi ses ayarları var. Şu anda mikrofonun arkasına geçtim. Benim sesim kötü gelecektir. Böyle bu şekilde kısabiliyorsunuz mikrofon ayarlarını. Ben sonuna kadar açtım şimdi onu. Diğer iki taraflı şu an sesim hem buradan geliyor hem buradan geliyor. Ve böyle çevirdiğim zaman ses ne şekilde geliyor bilmiyorum. Alttaki V düğmesi de onu açtığınız zaman kulaklığınıza ses veriyor. Ben şimdi kulaklık takmadığım için görmüyorum onu. O kapalı dursun. Şimdi bu sekiz işaretine geliyorum. Herhalde böyle her taraftan ses alması gerekiyor. Ben mikrofonu çeviriyorum bakalım şimdi neler olacak neler olmayacak diye.
Vallahi bilmiyorum, bakacağız birlikte sesi. Ve üçüncüsüne verdim. Ha, yuvarlak böyle her taraftan sesi alıyormuş. Bak çeviriyorum çeviriyorum, ses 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 bir iki üç dört beş. Siz yorumlara belirtin ne şekilde çıkıyor ses. Ben en iyisi onu bu birinci bölümde alayım. Şöyle dursun. Elliyorum mikrofonu, cart curt sesler gelebilir, kusura bakmayın. Mikrofon bu şekilde işte. Işıklı ışıklı bir şeyler önümde duracak böyle benim. Ben bu mikrofonla size yayın yapacağım. Bakalım yani, tamam. Aa, videonun sonuna geldik arkadaşlar. Benim incelemem bu şekilde. Ben de acemiyim, bilmiyorum. Yeni YouTube'a geliyorum ve Twitch'e. İnşallah birlikte ilerleriz. Videonun kapanış bölümüne geliyoruz. Kafa atacağım videonun kapa- kapatırken. Evet, bu bir kutu açılım videosuydu. Mikrofonu açtım, tam, ta, tanıtmadım. Daha ben kendim de kullanmadım. Bir mikrofonu kullanayım, ses performansına bakayım. Aa, yine yaparım bir aa, video. Bakalım bir güzel mi değil mi, tavsiye eder miyim etmez miyim? İlerleyen zamanlarda görürüz. O zaman ne yapalım? Videoyu burada kapatalım. Kafa atarak videoyu kapatırız. Görüşürüz arkadaşlar. Unuttum söylemeyi. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Bay bay arkadaşlar.